Selam arkadaşlar. Bugün dışarı çıktım. Çanakçıya gittim. Ay çok heyecanlı, hemen size gösteriyorum. İlk önce şu- arkadaşlar bir göstereyim. Ay işte bu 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 bu. Ama böyle yeşil değil. E, içinde şey koymuş bir tek. İçecek. Buzlu içecek koymuş. İşte bu. <laughs> Bu bardak. Bunun için çok heyecanlıyım şu an. Ay açamıyorum be. Ay hemen açıp geleceğiz. Açmayacağım bir dakika. Heyecanla açamıyorum. Açılmıyor. Kutu da... Ah açtık. Ay açtık. Allah'ım şu bardağın bir güzelliğine bakın. Elim bile sığıyor ve çok güzel oldu. Bu kutusunu da saklayacağım. İlk önce bir içecek alacağım. İlk önce bir içecek hazırlıyorum kendime. Sonra ben kahve içmek istiyorum. Ay heyecandan patlayacağım biliyor musun? Kahve yapıp geleceğiz.